Selamun aleyküm arkadaşlar. Sloganımız aynı. Yakaladığım kaçak sizindir. Yapmanız gereken videoyu beğenip yorumda belirtmek. Yabozların arasında görüşelim. Evet, tekrardan yabozların arasındayız. Bakalım bugün bir şey var mı? Bu ne, posta mı? Keşke bir postaya benziyor. Şurada siyah beyaz. Yabozlar geliyor bakalım. Bunlar ne lan? İki tane. Şunları görüyor musunuz alacalar? Kuşlar çok kaçıyor. Bak bir tane daha siyah alacağım. Posta mosta yok. Gelin bakalım bakalım. Biri daha oraya attı. Bak kuşlar hep oraya gitti. Dayı işi bozdu. Ne güzel hepsini çekmişti. Gerçi o bitirecek şimdi. Bende daha çok var. on iki gelir şimdi. Şimdi hepsi gelir. Gelişlerini çok seviyorum. Hepsi bir arada geliyor. Bak şimdi bak, bak dikkat et onlara. Geliyorlar, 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 geliyor. Ulan yok mu bir tane güzel posta ya? Ben bir şey göremiyorum. Görenleriniz var mı? Bir yoruma yazın bakalım. Dur bir gelsin, bütün kuşlar geliyor. Şu alacayı alalım mı? Çok karışık duruyorlar ya. Karışık duruyorlar ya. Aradaki kaçakları seçemiyor.
Ben şurada bir tane paçalı mavi gördüm ama yabazlara benziyor. Bu alaca çok dibe giriyor ha. Beni yakala deyip duruyor. Ne diyorsunuz? Kaçak yok ya. Vallahi. Bak geçen a o döneyi yakaladım. Herkes posta demiş. Bak onu bırakmışlar. Çocuklara verdim. Bak bırakmışlar. Görüyor musun? Bak. Yine buraya gelmiş. Helal olsun vallahi ya. Ben evin orada çocuklara bıraktım. Bak yine buraya gelmiş. Ha bak şunu görüyor musun? Ha bunu. Bak o dönek. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben kuşu yakalıyorum. Çocuklara hediye ediyorum. Çocuklar gidiyor bunu satıyor. Bunun çok duyumunu aldım. Bilginiz olsun. Yani ben duymam zannetmeyin. Duyarım. Dün değil öbürsü gün yine iki kişi geldi. Kuşu verdim. Götürmüş pazarda satmış. Tamam, sıkıntı yok. Ama yani bunun haberi bana gelmez zannetmeyin yani. Ya ben size hediye veriyorum besleyesiniz diye siz götürüp onu satıyorsunuz. Bence hoş bir şey değil. Bence hoş bir şey değil arkadaşlar. Evet. Ben sonuçta siz çok istiyorsunuz diye ben size hediye ediyorum. Ama kalkıp götürüp satmak bence hoş değil. Yine de keyfiniz bilir. Doğru bir şey yapmadığınızı düşünüyorum. Şunu bir alayım şu döneyi. Geliyor çünkü. Gel. Neler böyle imiş Allah hazır. Bak o beyazı yakalamışlar. O postayı yakalamışlar. Ne zamandan beri gelmiyorum. Bir hafta falan oldu herhalde gelmeyeli. Hep yakalamışlar onları. Gir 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 gir. Fazla yanaşmıyor. Korkmuş artık o dönek. Yakaladım ya onu. Üç gün o dönek bende kaldı. Dördüncü gün hediye ettim. Kalkıp O döneyi kime satmışlar biliyor musun? Bak o döneyi götürüp paşaya satmışlar. Paşa onu almış. Benden aldığını, aldıklarını söylememişler. Paşa onu almış. Kendi döneğini eşe vurmuş. Sonra kaçmış o kuş. He, paşada da bir tane dişi erkek varmış. Ona vurmuş. Sonra işte alıştı hesabı diye kesin saldı. Kuş gitti. He. Paşa videoyu izliyor. Videoda görüyor benim yakaladığımı. Sonra çocuklara verdiğimi de görüyor. Ama işte çocuklar diye onları kırmayıp almış onları. Ama onlar da ayıp etmiş. Şuraya bak, şuraya şuraya. Oo. Ulan nasıl bir kalkıştı lan. Yani demem o ki arkadaşlar, eğer besleyemeyeceksiniz, eğer besleyemeyeceksiniz sizden ricamdır gelip benden kuş almayın. Bak açık ve net konuşuyorum. Bir daha böyle bir şey duyarsam bu hediye muhabbetini artık ortadan kaldırırım. Haberiniz olsun. He. Bir daha öyle bir şey duymayın. Bak bunun boynunu boyamışlar, bak görüyor musun? Hı, aç şunu. Boynunu boyamışlar. Ne güzel geliyorum, yakalıyorum, sizlere hediye ediyorum. İnşallah bir daha öyle bir şey duymayız. Kuşlar bir oraya bir buraya, bir oraya bir buraya. Gel. Bak şimdi oradan da buraya gelecekler. Bak dikkat. Ha ha ha. Ne dedim? Ama çok güzel görüntü oluş ya. Harbiden on numara bir görüntü oluş. Ya yabozları beslemeyi çok seviyorum. Bak şu hayvanın ayağı kökten yok. Şuraya atayım da o da yesin biraz. Bizim asıl sloganımız şu arkadaşlar. Gelip şu canlılara hem yem vermek hem de arada kaçak varsa evcil alıp sizlere hediye etmek. Başka da hiçbir şey değil. Başka da hiçbir şey yok. Evet. Bak şu ne? Bunun da gagası şey beyaz ve yaboz değil. Hmm, bak şu da yaboz değil. Ha şu yumurtalı olabilir ama kuş. Herkes ne demek istediğimi anlamıştır. Evet, bu videoda kaçak yakalayamadık ama bir konuya değindik. Yavaş yavaş videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.